Herkese merhaba, Gül Sultan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir tarif hazırladım. Kıymalı rulo patates. Bu tarif özellikle davet sofralarınıza damgasını vuracak. Her zaman olduğu gibi malzeme listesinde açıklama kısmına ekliyorum. İlk olarak soyup yıkadığımız patatesleri rendenin kalın tarafı ile rendeleyelim. Rendelediğimiz patateslerimizin suyunu iyice sıkalım ve farklı bir kaba alalım. Patateslerin üzerine iki adet yumurta, maydanoz, maydanozlarımızın üzerine tuzumuzu ekliyoruz. Ardından karabiber, toz kırmızı biberimizi ekliyoruz. Son olarak rendelediğimiz kaşar peynirlerini de ekleyip iyice karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine hazırladığımız harcımızı döküyoruz. Patateslerimizi iyice tepsimize yayıyoruz. Yaklaşık bir santim kalınlığında olması gerekiyor.
Patatesli harcımızı her tarafını eşit miktarda yaydık tepsinin. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Şimdi biz de kıymalı harcımızı hazırlayalım. Öncelikle tavamızın içerisine zeytinyağını alıyoruz. Yağımızın üzerine kıymayı da ekledikten sonra kıymamız suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyoruz. Kıymalarımızın üzerine küp küp doğradığımız kuru soğanımızı ve sarımsağımızı ekliyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız yumuşamaya başladığı an kapya biber ve sivri biberimizi doğradık. Onları da ekliyoruz. Kıymalı harcımıza şimdi de bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyoruz. Şimdi sıra geldi baharatlarımıza. Ben pul biber, karabiber, toz biber kullandım. Siz damak tadınıza göre baharatları değiştirebilirsiniz. Kıymamıza son olarak tuzumuzu da ilave ediyoruz ve baharatlar birbirine karışması için çok az su ilave edip karıştırıyoruz.
Sosumuz suyunu çekene kadar pişireceğiz. Ondan sonra ocaktan alacağız. Bu yemeğimizin yapımı her ne kadar zor gibi görünse de aslında kolay bir yemektir. Denemenizde fayda var. Altı ve üstü güzel şekilde kızardı patateslerimizi fırından aldık. Şimdi üzerine hazırladığımız kıymalı harcı dökelim ve her tarafı eşit olacak şekilde düzeltelim. Şimdi sıra geldi yemeğimizi rulo haline getirmeye. Altına serdiğimiz pişirme kağıdı yardımı ile patatesimizi rulo şeklinde sarıyoruz. Son olarak hazırladığımız rulonun üzerine bolca kaşar peynir rendesi serpelim ve yüz seksen derece fırında üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişmeye bırakalım. Fırından çıkan kıymalı rulo patatesi servis tabağına alıyoruz ve üzerine dilediğiniz şekilde süsleyip dilimleyerek servis edebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Takipte kalın. Hoşça kalın.